Evet sevgili Tefenliler, yine kısa bir süre sonra Tefenni'de aranızdayız ve bunun bu güzel adeta bahar gününde sevincini yaşıyoruz. Geçen sefer geldiğimizde de böyle güzel bir güneş vardı ama bir gün öncesinde güzel bir yağmur yağmıştı. Bu sefer de yine yağmur yağmış dün, bugün güneş açtı. İnşallah yine yarın rahmet gelir, bereket gelir. Her tarafta güzel yağmurla toprağın ihtiyaç duyduğu toprak suya kavuşur. Toprağın suya kavuştuğu gibi Tefenni'de Ümit Başkan'ın vizyoner yaklaşımı, hizmet anlayışıyla yeni bir atılıma kavuştu. Evet, arkada gördüğünüz tramvay. Ama bu tramvay bazı şehirlerimizde de var. Onların hepsinden çok farklı. Nedir farkı? Diğer şehirlerimizde bu şekilde güneş enerjisiyle çalışan tramvaylar büyük bütçelerle minimum 15 milyon liraya satın alınıyor. Bunu üreten bir şirket var. Yurt dışına da ihracat yapan bir şirket. Şirketi takdir de ediyoruz bu ihracatından dolayı. Ancak Ümit Başkan bu tramvayı belediye bütçesinden 15 milyon lira ödeyerek satın almadı. Belediye bütçesindeki paraları Tefenni'de diğer hizmetler için kullanmak üzere ayırdı ve bu tramvayı belediyenin atölyesinde kendisinin de içinde olduğu bir 9 kişilik ekiple tasarımını kendisi yaparak, elektronik aksamın tasarımını kendisi yaparak arkadaşlarıyla inşa etti. Ve bu gördüğünüz tramvayda kullanılan malzemenin %60'ı geri dönüşümle elde edilmiş, yani ikinci el dediğimiz malzeme. Sadece %40'ı yeni. Ve böylece 15 milyon liraya satın alınan bir tramvay Tefenni'de size, belediyeye 600 bin liraya mal oldu arkadaşlar. Yani aşağı yukarı 30 kat daha aşağı. Mükemmel bir sonuç. Şimdi hepinizden Ümit Başkan'ın ve o 8 kişilik, kendisiyle birlikte 9 kişilik vizyoner ekibi için çok güçlü bir alkış istiyorum.
Eminim ki birçok belediye başkanı bundan sonra Tefenni'ye gelip bu tramvayı görmek isteyecekler, deneyecekler ve sonra sipariş verecekler. Tefenni belki de Ümit Başkan'ın bu vizyoner görüşüyle başka illerde, ilçelerde kullanılan tramvayların da yapım merkezi haline gelecek. Evet, Tefenni 7.000 yurttaşımızın yaşadığı küçük bir ilçe. Ancak Ümit Başkan'ın buradaki vizyonu büyük şehirlerde hangi tesisler varsa onlar Tefenni'de de olmalı. Yüzme havuzu olmalı, basketbol sahası olmalı, voleybol sahası olmalı, futbol sahası olmalı, tramvay olmalı. Özetle Tefenni'den İstanbul'a, Ankara'ya, İzmir'e, Antalya'ya okumaya giden genç kardeşlerimiz, çalışmaya giden genç kardeşlerimiz, "Aa ben bunu yeni gördüm" demeyecekler. Benim ilçemde de aynısı vardı diyecekler. Zaten bu vizyonundan, bu çalışkanlığından, bu üreticiliğinden dolayı siz de Ümit Başkan'ı üçüncü kez seçtiniz. Evet. Ama artık inşallah Ümit Başkan'ı başka yerlere de seçmenin zamanı yaklaşıyor diyorum. Ne diyorsunuz arkadaşlar? Ve şimdi bu tramvay ilk hareketini gerçekleştirecek ve ilk hareketini de Sinan Ateş Caddesi üzerinde yapacak. Biraz önce Ümit Başkan caddenin adının rahmetli Sinan Ateş'e ismi verilmesi söz konusu olduğunda malum çevrelerin bu bir proje mi diye itiraz ettiklerini söyledi. Buradan bütün Türkiye'ye ifade etmek istiyorum. Hayır. Bu caddenin adının Sinan Ateş Caddesi olması bir proje değil. Ama Sinan Ateş cinayeti alçakça bir projeydi. Ve bu projenin sahiplerinin kim olduğunu Nerede oturduklarını, kaçıncı katta çay içtiklerini ve neler söylediklerini ve hala cezalandırılmadıklarını ve bir gün Türkiye'de hukuk devleti tekrar tesis edildiğinde adaletin tecelli edeceğini de şimdiden ifade edelim. Gerçek katiller, torbacıların arkasına sığınanlar adaletin pençesinden kaçamayacaklar. Evet ve hem Ümit Başkan'ı bu kararından dolayı tebrik ediyorum. Hem belediye meclisinde bu isim değişikliği doğrultusunda önerge veren belediye meclisinin İyi Partili üyesini tebrik ediyorum. İyi Parti'nin ilçe başkanı değerli dostumuz da aramızda törene geldi. Sayın Başkan hoş geldiniz. Bundan sonra da çalışmalarımız Zafer Partisi olarak Tefenni'de ve Türkiye'nin her yerinde büyük bir yoğunlukla devam edecek. Sevgili Tefenniler, pazar günü 15'te Antalya'da Konyaaltı'nda kent meydanında Zafer Partisi tarafından düzenlenen Mehmetçik katillerine af yok mitingimiz var. Abdullah Öcalan'ı, PKK'lıları, FETÖ'cüleri, torbacıları hepsini genel afla çıkartmak isteyenlere dur demek için anayasamızın 1. 2. 3. 10. 42. ve 66. maddelerinin değiştirilerek Türkiye Cumhuriyeti'nin milli üniter devlet niteliğine son vermek isteyenlere hayır demek için Antalya'da Zafer Partisi olarak düzenlediğimiz mitinge bütün Tefennileri davet ediyorum. Sevgili belediye başkanımız da gelmek isteyenleri muhakkak getirecektir. Hepinizi sevgiyle, saygıyla tekrar selamlıyorum ve Antalya'da görüşmek üzere Allah'a emanet ediyorum. Sağ olun, var olun.